Küçüktüm 8-10 yaşında, kalbim çarpıyordu delice. Kaybettiğim her maç sonunda ağlardım hep odamda gizlice. O gün sen yine yenilmiştin, galibiyet göstermemiştin. Şampiyonluk görmeden seni kötü dönemlerinde sevmiştim. Bak yine senin yanındayız, uğrunda uzun yollardayız. Can çıkıp ecel ayırsa da ruhum yanında. Sensin hayatımın anlamı, yokluğun kalbimde hep sızı. Almasın seni benden tanrı, sen ol hayatımda Beşiktaş'ım. Görülmemiş böyle bir sevgi, sensin gençliğimin katili. Dertlerin parçalasa da içimi, sen ol hayatımda Beşiktaş'ım. Küçüktüm 8-10 yaşında, kalbim çarpıyordu delice. Kaybettiğim her maç sonunda ağlardım hep odamda gizlice. O gün sen yine yenilmiştin, galibiyet göstermemiştin. Şampiyonluk görmeden seni kötü dönemlerinde sevmiştim. Bak yine senin yanındayız, uğrunda uzun yollardayız. Can çıkıp ecel ayırsa da ruhum yanında hep Beşiktaş'ım. Sensin hayatımın anlamı, yokluğun kalbimde hep sızı.